Hello. Maceracı Miraç.
bir, iki, üç başlayın.
A.
Evet, bir, bir.
A. A.
Evet, iki, iki.
Pas.
Evet, ablası atamadı. Miraç attı mı?
Açabildi.
Atamadı.
Ben atamadım.
Ablası üç oldu. Ablası dört oldu. Miraç atamadı.
Ben kazanacağım. Göreceksin, ben kazanacağım.
Ablası beş oldu. Evet, ablası atıyor. Miraç zıplatarak at anneciğim, zıplatarak.
Tamam tamam. Evet, ben bu kırmızı.
Evet, Miraç atabilir. Evet, Miraç da atmaya başladı.
İşte. Bir.
Anneciğim zıplat, ablası ona gösterir misin?
Gel. Bak bu şekilde zıplatıyorsun.
Miraç, evet bak, zıplatarak atarsan top oraya ulaşır.
Al. Buraya bak böyle.
Evet. Evet Miraç. Biraz bir kere zıplat bırak anneciğim. Evet.
Çok az daha hadi.
Hadi bir kere daha yapabilirsin. Evet. Aferin sana. Evet.
Ben
Ha.
Evet, ablası da kazanamadı.
kazanacağım.
Şimdi kaç tane top var?
Beş, iki, üç, dört, beş, altı.
Ablasında üç, altı, sekiz tane. Miraç'ta iki, dört, altı, yedi tane. sekiz oldu. Ablasının on oldu.
Evet, kazan.
Hadi Miraç, zıplatarak anneciğim, zıplatarak at.
Kazanamadı.
Hadi.
Ama kazanamadı.
Anneciğim, zıplatarak atacaksın anneciğim.
Ha.
Bak böyle. Bak böyle.
Masaya zıplatarak atacaksın girmesi için.
Aa, olmadı.
Ee.
<laughs>
Ablası da yapamadı.
Yap bakalım.
Evet, aferin.
Oldu.
Hadi bakalım.
Yapma.
Ya öyle demeyelim.
Toplarımız bitene kadar atacağız. Toplarımız bittikten sonra sayacağız. En çok kim atmış diye.
Ben hepsini kazanacağım.
Evet.
Tamam.
Evet.
Hepsini.
Evet, ablası atamıyor.
Nazar değdi bana.
Ablası çok güzel atıyordu. Ablasına nazar değdi. Aa, hadi Miraç sen durma anneciğim. Aferin benim oğluma. Evet, Miraç kazanacak. Evet.
Ha.
Hadi Miraç, hadi Miraç.
Birazcık kaldı. Hadi.
Evet.
Alsana. Alamadım. Bir tane kaldı.
Miraç, at bakalım.
Ha, bu benim. Hop.
Hadi bakalım.
Oh no.
Miraç zıplatarak anneciğim. Anneciğim zıplatarak.
Bak böyle böyle.
Ablanın gösterdiği gibi zıplatarak.
Aa.
Tamam mı?
Miraç'ınkini atabiliyorum, kendimi atamıyorum.
Evet. Olsun, bize puan kazandırıyorsun. <laughs> Ablası Miraç'a puan kazandırıyor.
Sen de attın, teşekkürler.
Evet.
Şöyle. Ay hepsini. Ay kaç.
Al, al ben sana vereyim. Al.
Al bakalım.
Hepsini.
E, bak zıplat. Heh, aferin.
Şöyle işte.
Masaya bir kez zıplatarak at anneciğim. Zıplatarak at. Heh, o şekilde kutuya doğru at.
Aa bana geldi.
Kutuya doğru at.
Ben açayım. Hoppa.
Beyazı giymedi.
Evet, beyaz da girmedi. Aferin.
Benim burada, benim.
Evet.
Aa, burada.
Evet, aferin sana.
İşte.
Evet, ablası da attı.
Ama bana da verir misiniz Miraç Bey?
Evet.
Beraber. Aferin. Aferin benim oğluma.
Nereye girdi? Kazandı burada.
Evet.
Hoppa.
Zıplatarak anneciğim.
Şöyle.
Zıplatarak. Evet.
Aa, orada girdi ya.
Zıplatarak. Hadi Miraç. Hadi aferin benim oğluma.
Ya bu.
Hadi ablasını yenecek benim oğlum.
Bizi yeniyor cidden bu arada.
Zıplatarak anneciğim. Zıplatarak. Zıplatarak.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Hayır.
Evet arkadaşlar, Miraç hile yapmayı da öğrenmiş. Ama ablanın o topu sayılmıyor.
Ah, nasıl girdi?
Çünkü girmediği için sayılmıyor. Onu saymayacağız.
Şöyle. Ya.
Evet Miraç, zıplatarak. Evet, zıplatarak.
Aa. Ay.
Evet.
Bir tane kalmadı.
Bak sen.
Ay, benim bu.
Evet.
Ben şu dört tane alayım da girer artık şansa.
Ay.
Evet anneciğim.
Bir tane bana kalsın. Hadi gel.
Evet.
Gelin.
Vereyim vereyim dur bekle tamam vereceğim ben sana vereceğim.
Ay, olmuyor.
Ha.
Evet.
Şöyle, şöyle. Oy.
Zıplatarak, zıplatarak.
Aa.
Evet.
Ne bu ya?
Evet.
Sen de kaldın.
Evet, şimdi arkadaşlar sayıyoruz.
Bence ben kazandım.
Şimdi Zelişan'ın şu topunu saymıyoruz.
Bunların ikisini saymıyoruz.
Evet. Şimdi sayıyoruz.
Benimkiyle başlayalım bekle. bir, iki, üç, dört, beş,
Evet. Evet.
Hayır, böyle değil.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Evet ama mi, e, Zelişan topları atmaman gerekiyordu ama olsun. Evet arkadaşlar, ablasınınkini saydık. Şimdi de Miraç'ınkini sayıyoruz.
Hadi geçelim. bir,
Evet, say Miraç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on dört,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
on yedi.
Miraç'ın da on dokuz tane var.
Evet, Zelişan'ın yirmi birdi.
yirmi iki.
yirmi iki idi. Miraç'ın da on dokuz.
Miraç'ın da on dokuz tane var.
Evet, bu oyunu Zelişan kazandı. Miraç kaybetti. Evet arkadaşlar, bugün Miraç'la ablası top oynadılar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.